Seyircileri, bir canlı yayınla daha sizlerle birlikteyiz. Bölgesel amatörlük 7. grupta zirvede bulunan Adana 1954 Futbol Kulübü ile Antakya Belediyespor maçı saat 14'ü gösterdiğinde başlayacak. Maç öncesi sizlerle birlikteyiz. Bugün Adana 1954'ün başkanı ve yönetim kurulu tam kadro olarak maça geldi. Size kısa bilgiler vereyim. Ligin ilk 10 haftasında Adana 1954 Futbol Kulübü 8 galibiyet 2 beraberlik aldı ve ligde zirvede bulunuyor. Bugün de ligin 11. haftasında Antakya Belediye ile karşılaşacak. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Birazdan röportajlarımıza başlayacağız. Takımların ısınmalarını yönetmenimizden rica ediyoruz. Diğer tarafı da çekelim. Hem bize hem rakibimizi. Güzel ve temiz bir hava. Maç futbol oynamaya elverişli. Zemin zaten her zamanki gibi güzel. Seyircilerimiz de yavaş yavaş Muharrem Gülergin stadına geliyorlar. Geçtiğimiz hafta Adana'da oynanan musabakada Adana 1954 Futbol Kulübü Silifke Belediyespor'u 2-0 yenerek şampiyonluk yolunda önemli bir engeli aşmıştı. Geçtiğimiz haftada Adana FA ile Vefa Spor ile golsüz berabere kaldı. Bu haftada Antakya Belediye ile karşılaşıyor. Öncelikle takımın genel kaptanıyla bir araya geleceğiz. Sayın Burak Erdem burada yakalamışken, evet Sayın Burak Erdem, 11. hafta Antakya Belediye, neler söyleyeceksin?
Evet, geçen hafta bir puan kaybıyla karşılaştık. Adana Vefa takımıyla berabere kaldık. Bu hafta daha iyi, daha güzel hazırlandık. Umuyorum güzel bir futbolla güzel bir galibiyet elde edip yolumuza lider olarak devam edeceğimizi düşünüyorum.
Evet, dün de gençlerin heyecanına ortak oldunuz ama siz skoru tahmin ettiniz.
Evet.
2-0 olduğunda da bu çocukların 3-2 yeneceğine inanıyorum dediniz.
Evet. Evet, ben her zaman futbolcularıma inanırım, güvenirim. Altyapıda da çok değerli, çok güzel oyuncularımız var. 2-0 mağlup girdiler ilk yarı devreye. İkinci yarı yüreklerini ortaya koyarak 3-2 maçı çevirdiler. Onları da ayrıca tebrik ediyorum. Altyapıda ciddi yatırımlarımız var. Önümüzdeki 3-4 sene içerisinde tüm Türkiye'de, Adana'da demiyorum, tüm Türkiye'de Adana FK'nın altyapısının konuşulacağına emin olabilirsiniz.
2-3 tane oyuncu beğendiniz. Sol tarafı geleceğe garanti oldu mu?
Evet, evet inşallah. Tabii o sadece U16'ydı. Daha U17, U18, önümüzdeki sezon U13 ile de yolumuza devam edeceğiz. Altyapıdaki yatırımlarımızı genişletiyoruz.
Birçok kategoride birçok oyuncu kazandıracağız Türk futboluna.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet, kulüp başkanımız Sayın Menderes Kutlu'yu canlı yayına alacağız. Evet başkanım. Dün de gençlerin heyecanlı oldun. Bugün amatörle berabersin. Önce gençlerle başlayalım.
Gençlerimiz geleceğimiz Hamza. Dünen yani hakikaten güzel, zevkli bir maç izlettiler bize. Özellikle ikinci yarı. Bir ara zannettim bizim A takımın maçını izliyorum.
Evet.
Gerçekten birbirinden yetenekli gençler var. Playoff'a çıktılar. İnşallah yani bu şeyde playoff'tan sonra inşallah şampiyonluğu Adana bizim takımı kulübümüze getirirler. Ama dünen gerçekten çok büyük zevk aldım.
Başkanım, devre arasında gitmeyi düşündünüz mü? Çocuklarınıza inandınız, gitmediniz.
Ben inanmasam zaten giderdim.
Evet, 2-0 mağlubiyet.
Zaten yani ben bazı oyuncuları yani hayranlıkla izledik. Zevkle izledik. Yani 3-4 tane böyle göze çarpan hepsi birbirinden güzel de ama bazı oyuncularımız o kadar bariz göze çarptı ki ne? Yani bunlar bizim geleceğimiz olacak.
Antakya maçı için neler söylüyorsun başkanım?
Antakya maçı için yani diyecek bir şey yok. Galibiyetten başka söylenecek bir laf yok. Takım iyi hazırlandı. Yani 3-4 tane sakatımız var ama bunlar yani sorun teşkil etmeyecek. İnşallah Allah'ın izniyle bugün galibiyetle bu şey yapacağız. Rakiplerimizle puan kaybedip yolumuza devam edeceğiz.
Teşekkürler başkanım. Evet, başkan vekilimiz İrfan Güler'den de bir şeyler alalım. Evet başkan vekilim.
Galibiyet bekliyoruz. İnşallah yeneriz diye düşünüyoruz. Biz bu arada da bir seri yakalayacağımız kanaatindeyim son 3 maçta.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başkan yardımcımız burada Mahir Şafak.
Valla yenmek zorundayız yani şampiyonluğu oynuyoruz. İnşallah bu 3 maçımızı da yeneceğiz. Önümüzdeki ikinci devrede herhalde 3-4 maç kala da şampiyonluğumuzu ilan ederiz inşallah. İnancımız bu.
Teşekkürler. Feke Belediye Başkanımız burada. Adana 1954 hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Vallahi başkanlarımın söylediğine katılıyorum. Biz misafiriz bu sene Allah'ın izniyle. Önümüzdeki yıl 3. lige çıkacağız. Görüyorsunuz şimdiden bir saat var. Seyircilerimiz gelmeye başladı. Takım inanmış bir şekilde, hocamız, futbolcularımız inanmış şekilde, kenetlenmiş bir şekilde maçı bekliyoruz.
Teşekkürler. Evet, yöneticimiz Emin Canlı burada. Neler söyleyeceksin?
Alacağız Allah'ın izniyle. Son 3 maçımız kaldı. Üçünü de galibiyetle sonlandırıp devre arasına çok sağlam gireceğiz. Hazırlanıp bu sene şampiyon olacağız Allah'ın izniyle.
Teşekkürler. Genel Sekreterimiz Sayın Adıbelli neler söyleyecek?
Kaplanlar birazdan sahada kendini gösterir. 3 puan alacağız, yolumuza devam edeceğiz.
Teşekkürler. Basın sözcümüz Necip Erdoğan.
Her zamanki gibi 3 puan alıp yolumuza devam etmek istiyoruz. İnşallah bunu da başaracağız.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Meclis üyemizi de burada yakalamışken Şehmuz Uçar neler söyleyecek?
Evet, her zaman takımı yalnız bırakmıyorsunuz.
Öncelikle merhaba. İyi yayınlar diliyorum. Evet. Şimdi Adana'mızın gurur olması noktasında ciddi manada hem tesisleşme konusunda olsun hem de vatandaşlarımızın gönlünü kazanma noktasında olsun ciddi bir heyecan getiren bir takımımız var. Adana 1954 Futbol Kulübü. Adana'mızın eksikliği olan 3. lig noktasında inşallah bu eksikliği giderip Adana'mıza, halkımıza layık olduğu noktaya gelmesi için var gücümüzle biz de yanındayız, destekliyoruz. Önemli olan Adana'mız, takımlarımızın başarılı olması. Bu noktasında da üzerimize düşen ne varsa yapmaya da hazırız biz.
Teşekkür ediyoruz. Evet, başkan yardımcımız Umut Polat, daha sonra evet yöneticilerimize gidiyoruz. İkinci başkanımız Sayın Mehmet Kutlu'yu neler söyleyecek? Evet başkanım, neler söyleyecek?
Merhabalar Hamza, iyi yayınlar. İlk yarının bitimine son 3 hafta kala her hafta daha iyi hazırlanıyoruz. İnşallah 3 haftayı da kayıpsız 3 puanları alarak ilk yarını güzel bir şekilde kapatmak istiyoruz.
Evet, Saadettin kardeşimizi de alalım. Neler söyleyecek?
Yine kendi sahamızda güzel bir maç yapacağız inşallah. Galibiyetle liderliğimize devam edeceğiz Hamza abicim.
Futbol havasına ne diyorsunuz? Gerçekten güzel bir ortam, güzel hava.
Evet, hava güzel. İnşallah 3 puan, 3-0 öyle düşünüyorum. Güzel bir maç olur hepimiz için.
Teşekkür ediyoruz. Evet, gerçekten güzel ve futbol oynamaya elverişli bir zemin. Ligin 11. haftasında. Evet, Umut Polat başkan yardımcımızı alalım.
Hamza.
Evet başkanım, dün gençleri gördünüz mücadelesini. Siz gelmeseniz de yüreğiniz oradaydı.
Hamza,
Bugün de amatör takımın maçı var.
evet Hamza, Ankara'da programlara katıldım biliyorsun, o yüzden.
Gördük Sayın Başkan.
Şunu söyleyeceğim. Menderes Başkan hep dediği bir şey vardı. Ne diyordu Menderes Başkan? Altyapıya önem vereceğiz. Önce altyapı diyordu. Altyapımız yavaş oturmaya başladı. Çok da güzel maç çıkardılar. Playoff'a kaldılar. İnşallah altyapı gümbür gümbür geliyor. Biz 3.
Nasıl bu?
lige çıkacağız. Altyapımız kuvvetlenecek. İşte şimdi okullardaki sempozyumlar başlayacak.
Evet.
Okullardaki aktiviteler başlayacak. Ve Adana halkına işte Adana'da böyle bir takımın var olduğunu gösterdik zaten de daha çok gösterip daha çok taraftarımızı arttıracağız. Sporu sporcuya sevdireceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Mustafa Eren'i yakalayalım. Evet Sayın Eren. Bugün güzel bir hava, güzel her şey muhteşem, tertemiz bir stat.
Namağlup takımız biliyorsun Hamza Bey.
Evet.
Allah izin verirse bugün de Antakya Belediye'yi yenip namağlupluğumuzu devam ettireceğiz. Hedef 3. lig şampiyonluk. Allah izin verirse taraftarımızla, futbolcularımızla, teknik heyetimizle, kıymetli yöneticilerimizle birlik ve beraberlik içerisinde bugün bu maçı da yenip liderliğimizi devam ettireceğiz.
Cenab-ı Allah'ın izniyle de halkın ve sokakların takımı 3. lig yolunda büyük adımlar atmış olacak.
Evet, önemli projeler var. Okullara gidilecek, çocuklara forma verilecek, kulüp sevgisi aşılanacak. Bunun için yorumun.
Tabii biz sadece futbol takımı olarak değil, sosyal projelerimiz de var. Bunlar da Sayın Menderes Kutlu Başkanımızın önderliğinde ve kıymetli yöneticilerimizle beraber böyle bir faaliyet içerisine girdik. Çalışmalarımız devam ediyor. Okullarda hem futbolun adına sevdirmek, çocukları kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmak adına, malum biliyorsunuz Türkiye'de artık uyuşturucu yaş oranları 13-14 yaşına düştüğü için devletimiz de bununla mücadele ediyor. Ama maalesef futbol olan sevgi hem çocukların futbol olan aşkı, taraftarların mahalle arasındaki sokaklardaki, biliyorsunuz biz sokakların takımıyız. Onlara da bunları aşılayarak futbolu sevdirip kötü alışkanlıklardan uzak tutup tribünde abileriyle beraber bir taraftar grubuyla beraber hareket etmelerini sağlayacağız. Bu proje uzun süreli bir proje. Allah izin verirse 3. lige çıktığımızda bu projeleri daha geniş kapsamlı Adana dışına yaymayı düşünüyoruz. Hedefimiz bu. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz değerli yorumlar için. Evet, Ercan hocamızı bulalım. Gerçekten ligin ilk Murat kardeşim, bugün yorumun var mı? Senin tahminlerin tutuyor.
Tabii yorumum var. Her zamanki gibi. Rakip genç bir takım, koşan bir takım, isteyen bir takım. Tabii biz de buna göre o oyuncuların koşu yollarını kapatıp daha etkili şeyler yapmayı planlayacağız. Tabii rakip de kötü bir takım değil, koşan takım. Bazı maçlarında çok çok mücadeleci ruhunu gösteren bir takım. Tabii bunun önlemlerini almıştır hocamız. Yani bu maçı yeneceğimizi düşünüyorum.
Skor tahmini alalım Murat'ım.
Skor tahmini, ben skor tahmini söylemeyeyim. Yani yeneceğiz diyeyim, başka da bir şey söylemeyeyim. Ama bu takım, yani rakip takım çok çok isteyen bir takım, onu da biliyoruz. Tabii biz bu maçı yeneceğiz. Ben bunu diyorum ve sözü Hamza abiye veriyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler Murat, yorumlarıyla Murat bize renk kattı. Evet, sahadan takımlarımızın görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Gerçekten taraftarlar da Muharrem Gülergin stadına yavaş yavaş geliyor. Kulüp Başkanı Sayın Menderes Kutlu takımının yanına giderek teknik kadro ve futbolcularına başarılar diliyor. Adana 1954 FK ligde oynadı. 10 karşılaşmada 8 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Anamur ve Adana Vefa Spor'la golsüz berabere kaldı. Başkan yardımcısı Umut Polat ve Başkan Menderes Kutlu teknik kadro ve futbolcularına başarılar dilemek için.
Sayın hocamızı canlı yayına alıyoruz. 2 dakika hocam. Heyecanlısınız da sizin de demeçleriniz bize renk katıyor.
Ya tabii geçen hafta bizim için gitmeyen bir haftaydı. Bu hafta da bu hem geçen haftayı telafi etmek hem bu haftayı kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah maçı kazanarak yolumuza devam edeceğiz.
Dün çocukların heyecanına da ortak oldunuz bu 16 takımının.
Yani biz altyapıyı da kısa zamanda oluşturuldu. O da çok iyi bir pozisyona geldi. Onun için de sıkıntımız yok yani.
Evet, hocamıza başarılar diliyoruz. Çünkü adım adım maç heyecanı yaşanıyor. Evet, Başkan Menderes Kutlu'yla Başkan Yardımcısı Umut Polat teknik kadroya ve futbolculara başarılar diliyor. Evet, biz yine maç sonrası da sizlerle birlikte olacağız. Taraftarların coşkusunu, heyecanını sizlere yansıtacağız. Şimdilik ayrılmak zorundayız ama maçtan sonra yine sizlerle birlikte olacağız. Maç sonrası görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.